Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Biz bugün
Arkadaşını ne kadar tanıyorsun challenge yapacağız.
hadi gelin başlayalım. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas.
Kaçta biter?
Üç. Ya da bir diğer kısa. Üç. Üç. Tamam. Şimdi sen mi bana soracaksın?
Evet.
Tamam. Sor bakalım.
Tamam. En sevdiğin renk.
En sevdiğin renk. Senin?
Hı hı. Ben de senin.
Hmm. Tamam. Yazıyorum.
Yaz. Büyük yazabilirsin.
Tamam, göstermiyorum değil mi sana?
Evet. Ee,
Benimki biraz zor.
büyük mü yazdın?
Evet. Şöyle yapayım. Bakmıyorum arkadaşlar ona. Ne yazıyorsun ya?
Hazırım. Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Lila. Mor.
Doğru.
Ama benimki de o değil. Benimki maviydi.
Mavi de aklımdan geçiyor biliyor musun?
Ya olsun. Tamam.
Tamam.
Şimdi bakıyoruz. Şimdi ben sana soracağım. Şimdi ben okuyorum. En sevdiğin yemek. Tövbe. Hadi bakalım. Yazıyorum ben.
Allah. Adını unuttum. Ne?
Buldum. Ben seninkini buldum. Vallahi buldum. Ee,
Ne bu ya?
bakmıyorsun inşallah.
Vallahi bakmıyorum.
Hadi bakalım. Tövbe diyoruz. Oo, bakıyor muyuz acaba?
Hı hı.
Hadi bakalım, dönüyor.
Bu arada yanlış bildim sanırım.
Üç, iki, bir. Kanat mı?
Değil mi?
Aferin kız sana. Tamam. Senin doğru değil değil mi?
Değil.
Hmm.
Tamam.
Sor bakalım.
Şimdi ben moru doğru bildim ama mercimek çorbasını bilemedim.
Soruyorum.
Sor.
En çok kullandığın kelime.
Hmm. Bu nasıl bir şey?
Bilmem.
Zeynep Cemre sen ne yaptın?
Ben yazacağım.
En çok kullandığım kelime ne? Sen ne?
Bilmem.
Ne olabilir arkadaşlar?
Yazıyorum.
Şuraya yazacağım.
Tamam.
Şşt, ne yapıyorsun sen?
Bence benim yazdığım doğru ama.
Ne yaptım?
Bir bakma.
Şşt. Yanlış yazdım bu arada ama olsun. üç. Ben yukarı yazdım bu arada. üç, iki, bir. Ne?
O ne?
Kanka.
Ne? Hadi.
Doğru. Ben en çok kankayı kullanıyorum. Sen, benimki yanlış mı?
Doğru.
<gasps> Şu ana kadar benim iki doğrum var.
Hadi.
Mercimek çorbasını yanlış bildim. Şimdi en sevdiğin içecek.
Allah.
Oo, evet buldum. Ben yazdım. Şöyle bakıyorsun sen. Görüyorum.
Bakmıyorum.
Ya bakıyor ya arkadaşlar, bakıyor ya. Hadi bakalım, doğru mu yanlış mı?
Seninki sıcak mı onu düşünüyorum da.
Ben soğuk yazdım. Ama aslında sıcak da içiliyor.
Dur.
Biraz garip.
Dur. Dur. Sorumu bil.
Bir saniye. Şöyle yapacağız. En çok doğrusu olan kazansın mı?
Tamam. Üç, iki, bir.
iki, bir. O ne? Sıcak çikolata.
Yanlış.
Yanlış maalesef.
Ice tea değil mi?
Aa.
Ne?
Salep.
Bak.
Ve çay.
Bak şimdi. Bunu yazıyordum ya.
Hmm.
Aklımda acaba salep mi diye düşündüm.
Ya. Peki ice mi senin?
Evet.
Yes be!
Şu ana kadar üç doğru. Hmm. Sor bak. Ne soracak acaba?
Ee, bu biraz kolay sanki ama. Neyse, en sevdiğin mev- mevsim.
O. En sevdiğim mevsime. Hmm. Senin bir videon vardı. Ama ilkbahar mıydı, sonbahar mıydı?
Ben seninkini.
<laughs> Buldum arkadaşlar. Ya ben aslında çok zor bir soru sordum. Çünkü ben iki mevsimi de çok seviyorum ama hangisini söyleyecek acaba? <gasps> Telefonum kapalı. Evet. üç, iki, bir.
Dur. Yaz.
Senin sonbahar mıydı? Yanlış. Okey. Şimdi seninki yaz. Doğru. Bir tanesi yaz, bir tanesi de kış.
Yani.
Yani yaz da doğru.
Dur, bir dakika.
Hadi bakalım soruyorum.
Evet.
En sevdiğin hayvan. Ben seni biliyorum. Senin biliyorum. Vallahi arkadaşlar onunkini biliyorum. Biliyorum ya. Biliyorum arkadaşlar.
Ben seninkini
Ben yukarı yazdım bu arada. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Hadi bakalım. Ben yazdım.
seninkinden emin değilim. Tamam.
üç, iki, bir.
Vallahi göremedim.
Şuraya yazdım.
Yok.
Ne?
Köpek.
İkimiz de aynı şeyi yazmışız.
Doğru mu?
Tabii ki de doğru. Ben köpekleri çok seviyorum. Senin?
Yani.
Arkadaşlar bu evladımın köpeği vardı.
Soruyorum.
Doğru. Ben sormuyorum. Sen soruyorsun.
Hayırdır?
İki.
Şimdi
Dört doğrum var. Dört doğrum var. İki yanlışım var.
biraz daha inceliyorum.
Kanka. Başka yazdı ya.
Hayır, başka yazmadım. Başka seçenekler bakıyorum. Oo.
Yine aynı şeyi yazdı bu arada. Yazmadı. Oh.
Buldum.
Hı.
Ama ben seninkini bilmiyorum işte. Hmm, tamam buldum.
Ha söylesene. Soruyu söyle.
En, en sevdiğim YouTuber.
Ya. Üy. Ama Melis Fis YouTuber sayılıyor mu?
Ay, bence.
Tamam.
Bence sayılmıyor.
Tamam.
Neyse tamam.
Bunu alta yazdım. Umarım.
Bir dakika ya.
Şimdi ben birini çok seviyorum da. Onu şu an izleyemiyorum. Biraz sıkıntı var onda. Ama sonrasında.
Dur.
Bakmıyoruz.
Bir ara izliyordun ama.
Biliyorum. Ha biliyorum. Biliyorum arkadaşlar ne.
Baş harfini söyle.
Söylemem.
Söyle.
G.
Evet. Ama bir tane daha var. Ama emin değilim.
<gasps> Yanlış yazdım. Ay doğru yazdım, tamam.
Aynen.
Doğru yazdım.
Neyse yazıyorum birine.
NilZey Show yazacaktım ama değiştirdim. Hani.
Ay karar veremedim.
Kanka hadi ya.
Tamam ya. Hayırdır?
Tamam. <laughs> Ne yazıyor? üç, iki, bir. Sıla mı?
Hayır. O ne alaka?
Bu ne? Bu ne? Gamze Karta. Hmm. Doğru vallahi doğru bildi. Vallahi doğru bildi.
Bir şey söyleyeceğim.
Seninki neydi?
Ecrin.
Ah ya.
Daha videonun başında konuşuyorduk.
Tamam. Soruyorum.
Tamam.
Ya bunu soracağım ama yani şimdi bunu ben bilmiyorum.
Hı.
<clears throat> Senin ne olduğunu bilmiyorum ki. Bakıyorum. Ee, bir saniye. En sinir olduğum alışkanlık.
Bunu mu soruyorsun?
Evet. En sinir olduğun alışkanlığın ne? Benim mi? Senin mi? Nasıl?
Senin.
Senin en sinir olduğun alışkanlık ne acaba?
Bir şey aklına gelir.
Gel sen. Bak sonuna ünlem koydum. Haberin olsun.
Tamam.
üç, iki, bir. Ben nereye yazdım burası? Dışarı çıkmayacağım. Dışarıya suluk. Ya doğru. Vallahi doğru.
Dışarıya suluksuz çıkmamak. Nil her zaman suluğunu alıyor.
Gerçekten. Bak. Şeye bırakayım ya, onu bırakamam ben. Bunu.
Tamam hadi.
Sor.
Ha ben de.
Sabah mı gece insanı mı yazıyordu orada, çok korkunç.
Buldum. Doğum
Doğum.
ayım.
Doğmayın deme bana, deme bana, deme bana. Aa. Ayın. Ayın. Ocak olabilir mi? Ne bu ya? <gasps> Buldum buldum buldum. Hatta bunun filmi var.
Hı.
Ne?
Filmi.
Filmi var, yemin ederim filmi var. üç, iki, bir.
Ay yazıyorduk bu arada değil mi?
Ne? Ağustos.
Ekim. Daha üç ay önce falan.
Mayıs değil. Temmuz. Ağustos değil. Ekim'miş. Abi bir, bir elimi gidecektim ya işte. Tamam, ben mi sorayım sen mi? Ben sorayım. Telefonunda en çok kullandığın uygulama. Ben bunu biliyorum.
Evet, bu çok kolay. Ben de seninkini biliyorum.
Emin misin?
Evet.
Sen benimkine mi baktın evet diyorsun bakayım?
Niye bakayım?
Baktı mı?
Vallahi bakmadım.
Yorumlara yazın.
Ya niye bakıyorsun ya? Aa.
üç, iki, bir. Instagram.
Evet.
Senin ne?
WhatsApp.
Tabii ki. İkimizinki de doğru arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Zeynep Cemre ablamız soruyor. Sor.
Hı.
<clears throat> Hadi bakalım ne soracak acaba? Bakar mısınız? Bir sürü şey yazdım.
Bravo.
<clears throat>
Hop.
Bakar mısınız ya? Bir sürü şey yazdım ya. iki bin tane şey oldu.
Ee, ay bulamıyorum ya. Aa vallahi bulamıyorum.
Balon gibi şişeceğim şimdi, bul artık. Ağustos'um. Güzel bulamıyor.
Ee, tamam buldum. Benim hayalimdeki iş. Yani meslek.
Oh. Ya aferin sana. Ama ben senin... Ya ben ona söyledim ama ya.
<laughs>
Ne olabilir? Hmm. Şu alta yazıyorum çünkü acayip uzun bir şey.
Benimkisi.
Ne yapıyorsun?
Bakmadım. Bakmadım.
Bakmadım. Ne yapıyor? Aa, saçım, saçım çok kötü oldu. Saçım çok kötü oldu. Saçım çok kötü oldu. Aa, öleceğim. Saçım çok kötü oldu.
Ben de o sırada baksam mı?
Aferin.
Tamam tamam bakmayacağım.
Ya aferin ya. Saçımı bozdu arkadaşlar. Ya ben yapamıyorum ki saçımı. Aa. Tamam hadi. üç, iki, bir. İngilizce öğretmeni. Doğru mu?
Doğru.
Seninki ne? Anaokulu öğretmeni olmak. Doğru. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok iğrenç oldu.
Çok güzel oldu. Allah Allah.
Abartma.
Kötü. <laughs>
Kaktüs gibi başımda bir şey ya. Arkadaşlar ya.
Son iki sorumuza geçelim mi?
Geçelim.
Son iki soru.
Ya kaktüs gibi çıkıyor başımda ya. <laughs> Aferin ya sana ya.
Hadi son iki sorumuza geçelim. Saçını yaparız. Hadi.
Arkadaşlar bu ne? Tamam sor. Sen sor.
Allah. Şimdi.
Sor.
Ee,
İngilizce öğretmeni senin doğru. Saçımı bozduğun için teşekkür ederim.
rica ederim.
Hadi.
Bekler misin?
Beklerim.
Hmm, en sevdiğin çocukluk oyunu.
Oo, çocukluk oyunu ne be? Biz genç miyiz Allah aşkına? Biz yetişkin miyiz? Biz yirmi sekiz yaşında mıyız Allah Allah?
Küçük, küçükken, küçükken. Bir beş altı yaşın. Hadi. Ben seninkine tam...
Bir de bakıyor. Bakmıyorsun umarım.
<laughs> Kameraya bakıyorum.
Dede, damudu.
Yani
Dede, dede.
sen çok
Benim iki tane şey var ama hangisini şey yapacağım?
çok oynamıyorsun ama neyse, tamam. Tamam.
Üç, iki, bir.
Körebe.
Yanlış mı? Yanlış mı?
Değil mi anladım ya? Değil mi?
Yanlış. Yemin et.
Vallahi.
Körebe yanlış bu arada. Yemin ederim.
Neyle?
He?
Neyle?
Ben.
Yerden yüksek.
Evet.
Tamam. Sıra sende. Bu son sorumuz.
Bir de bebeklerimle oynuyordum.
Son sorumuz.
altı yaşındayım. Son soru, sonra videoyu bitiriyoruz. Açıl. Bir de bakayım. En çok dinlediğin şarkı türü.
Evet.
<coughs> Hadi bakalım.
Grup gibi mi?
Hı?
Grup mu?
Grup olabilir, tek kişi olabilir ama sen biliyorsun.
Tamam.
Bu biliyor, bu biliyor. Aa, ben seninkini bilmiyorum. Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa.
Allah'ım. Çok değişik oldum değil mi?
<laughs>
Saçlarım. Tamam.
Ah. Neydi? En sevdiğin şarkı türü. Şimdi. Hadi bakalım. Senin ben nereden bileyim ya senin sevdiğin şarkıcıyı ben.
Bir dakika. İki tane yazsam.
Tamam.
Bitti.
Bit <clears throat> Bitti.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Melis Fis ve Sabrina Carpenter. Yanlış değil mi?
Ne alaka Nil?
Tamam, yanlış. Ama arkadaşlar Melis Fis'i takip ediyor ya.
Peki de.
Yanlış mı? Ha, ne seninki?
Manifest Blackpink. İkisi de yanlış.
Ne?
Vallahi. Hiçbirini sevmiyorum.
Melis sistem.
Günaydın.
Allah! Nasıl?
Günaydın. Geç uyandım.
Ay hiç bu arada hiç aklıma gelmedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz doğru.
Evet, seninki yanlış değil mi?
Ne?
Melis Fis and Sabrina Carpenter. Yanlış değil mi? Tamam. Şimdi benim şöyle çarpalım. Üç, ee, altı. Bu doğru muydu?
Bilmiyorum. Tam doğru söyledi.
Şimdi o zaman yedi. yedi doğrum var.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ama dur, yanlışa da bakacağız.
Yanlış niye? Tam bak sen.
bir bir, <clears throat> iki, üç, dört, beş, altı,
dört, altı,
tamam.
on üç tane soru olması.
altı yanlış. Sen kazandın.
Çok güzeldi.
Beni daha iyi tanıyor.
Evet.
Bravo! <laughs> Ne oluyor? <laughs> Çok alkışladık. Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam, o zaman hemen videoyu kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. İçin teşekkür ederiz. Abone olmayı ve yorum bırakmayı.
Olmayı, like yapmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur. Abone <laughs> Abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.